Bunu söylemek aklımın ucundan bile geçmezdi ama Töküşmez Eymen Eymen yok sanaldan gitti, hiçbir şekilde ona ulaşamıyoruz. Elveda Eymen. Sanalda belki de en çok sevdiğim dostumdun. Bunu unutma. Aga be. Neyse dur. Hadi. Heh. Geldi, tamam geldi. Herkes gelsin. Herkes gelsin. Herkes gelsin lütfen. Herkes gelsin. Buna girene kadar. Bir kişi gelmiş, hoş geldin. Şu sırada ben de animasyon yapayım. Kişiler gelene kadar ben de şu animasyonu yapayım. Gene bu şerefsiz kapkat her şeyi gene yapmış. Bu sefer üşenmeyeceğiz. Bu sefer üşenmeyeceğiz. Direkt yapacağız. Ay anasını satayım ya. Tekrardan yapmakla uğraşacağım şimdi. Tekrardan yapmak zorundayım. Tekrardan yapmak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Neyse bunu da artık yarına yaparız artık. Bunu da artık yarına yapacağız. Üşendim çünkü gene. Gene üşengeçliğim üstümde. Hey Doruk merhaba. Geldim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Artık devamını da yapmış üşendim artık. Okey. Okey, okey. Gelsin harbi. Gelsin harbi, 18 oldu. Şey izleyek ya dur. Neyse sınıfta.
Hastura gitti, hastura gitti, hastura gitti, hastura gitti, hastura gitti, hastura gitti,
Astırı gitti, astırı gitti.
Ne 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 ne. Bu ne kadar devam edecek? Ne bileyim aslında. Ne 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 ne. Artık bitsin. Heh, tamam. <laughs> Dırı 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 dırı.
Menake kako kako menake kako. もう死んでいる。
Yani.
Senin gibi insan evladının ben ta.
Da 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 da.
Ferdi, ver oğlum müziği, ver ver.
Ha, bu arada kral yapmış ya, o kadar yapmış. Çok iyi olmuş o arada. Kendi kılıç yaptım. Ben de yapmıştım bir ara. Ben de yapmıştım şimdi. Ben DL 187. Doruk senin için her şeyi yaptı. Baktım baktım aga, baktım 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 baktım. Daha bakayım ben de.
Evet agalar. O zaman artık yayın al kılıcım. Bakayım. Aga ben sana daha güzel yaparım. Neyse. Ama güzel olmuş. Neyse. Agalar artık bence bu kadar yeter artık. Yani 3 4 yayın üst üste geldi. Ve aga bence artık yayını sonlandırmak gerek. Bence artık yayını sonlandırmak gerek. O zaman yorumlara bakıyorum. Yorumlara bakıyorum. Son kez. Şöyle gidiyoruz. Vay vay. Dur yayın başlayacak da değil. Dur şimdi. Heh. Tamam. Son bir kez kameramı açıyorum. Çok çirkinim bu arada, haberiniz olsun. Göremiyorum lan, dur. Son bir kez. Abi sen Gaffur 187 tanıyor musun? Gaffur 287 o. Abi artık Turkish mask yok. Bence artık var. Var. DC'den sana kılıcımı attım. Gördüm. Al sen. Doruk senin için her şeyi yaptım kanala. Ya tamam bakacağım bir ara. Ya kamera bu baktım zaten. Tanıyorum. Gaffur'u tanıyorum. 48 kişi izliyor. What the here? Evet arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. What?